Mezopotamya Kültür Merkezi iradesinden, inancından, hedeflerinden sapmadı. En son otuzuncu kuruluş yıl dönümü kutlamak için Bostancı Kültür Merkezi'nde bir etkinlik hazırlıkları yapıldı. Haftalarca çalıştılar arkadaşlarımız. Ama etkinliğin yapılacağı günün sabahı daha önce valilik izin vermişken Kadıköy Kaymakamlığı bu etkinliği yasakladı. Sanki yasaklayınca stranlar susacak, kilamlar bitecekmiş gibi, türküler duracakmış gibi. Yok arkadaşlar, hiçbir yasak türkülerin, kılamların, stranların sesini kısamaz. Mezopotamya Kültür Merkezi'nden dostlarımız aramızda, işte orada kısıyorlarsa seslerini meclis kürsüsü onlarındır. Buyurun kardeşlerim. Engin Cengiz, Kadir Çat, Mervan Tan ve Devrim Demir. Kürsü sizin, mikrofon sizin.
Hilberinim, mezayinim, dîrokê di xwe de dihewînim. Hilberinim, mezayinim, dîrokê di xwe de dihewînim. Ez ê zik bi zik azadiyê ji nû ve biwelidînim. Ez ê derkevim, ez ê bigerim, ez ê bibêjim, ez ê bikenim. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Kes nikare li ser min biryar bide ji bo min. Ji çiye, tu kî, bav û birayan merî, dewletî yan dozgerî, nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim, nas nakim, nas nakim, yekî ji we nas nakim.
Ez berfim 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 lele naz lele naz. Ez berfim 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 lele naz tu delal. Ez berfaşya kereşim lele naz lele naz. Çiya çiya dimeşim lele naz tu delali. Dosta levki keleşim lele nar lele nar. Dosta levki keleşim lele naz tu delali. Ez berfaşya ki sorum lele nar lele nar. Çiya çiya diborum lele naz tu delali. Dosta levki çık sorum lele nar lele nar. Dosta levki çık sorum lele naz tu delali. Çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.